Giriyoruz içeri. Şifreli kapı. Giremiyorsak girdik. Az kalsın giremiyorduk. İşte burada. Burası da oyuncakların efendisinin koleksiyon yeri. Evet Mesut, sok bizi odaya. Şifreler müfreler öyle böyle bak. E, şifreyi tahmin etsene.
Var aklımdan bir şey de söyleyeyim mi?
Ben yüzde yüz biliyorum.
Bir şimdi söyle, ne olacak? Kim gelecek girecek buraya?
İpucu vereyim mi?
Ha.
Bir hareket sadece. bin
Kim?
bin dört yüz elli üç.
dört yüz elli üç Harun. <laughs>
Evet, evet.
Aklımdan geçen oydu bu arada gerçekten.
Bu, bu arada lise birden sıra arkadaşım, ona selamlar.
Öyle mi? Ha. bin dört yüz elli üç para başka şeyler. Harun'u hatırlatmıyor. Başka şeyler hatırlatıyor tabii. Şimdi giriyoruz içeri. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Çocukluğuma dönüyorum, gençliğime gidiyorum. Oradan bu yaşa geliyorum, bir daha çocukluğuma dönüyorum falan yani.
Abi burada gerçekten her yaşa hitap eden şey var.
Gerçekten öyle. Şimdi abi bana göster bakalım. Nereden başlayacağımızı da bilemedim. Bak kapıyı kapatıyorum.
Kapının arkasında. Bunlar Hot Wheels Team Transport diye geçiyor. Yani bir araba ve taşıyıcısı, çekicisi.
Ha.
Bunlar zaman zaman çıkıyor üçlü setler halinde. Bunlara yer bulamadım. En iyi yer burasıydı. Komple burayı tamamladık.
Bunlardan bir tane vardı bende ama bak sende yok o. Kırmızıydı benimki.
Hemen verelim abi.
O değil ama hatırlamıyorum. Bir de bende bunun şeyi vardı. Ee, bu kadar büyük. İçine on on iki tane araç sokabildiğim bir Hot Wheels tırı.
<laughs> Açılıyor. Şey mi oluyor? Kat kat mı oluyor?
Hani böyle evet kat kat oluyor.
Biliyorum onu.
Sende yok mu?
Ben
Oğlum Mesut'ta olmayan şey bende var. Bak adam yıkıldı.
Beatles'ın aracı var altta.
Aa, Musab senin sektör.
Burası çok sevdiğim bir kısım. Racerverse diye geçiyor bunlar.
Hepsi bir şey aslında.
Aynen. Hot Wheels bunlar da yeni çıktı. Yani iki bin yirmi üçten beri var bu araçlar.
Vay be. Darth Vader var. Chewbacca var.
Evet.
Green Goblin var. Spider-Man. He-Man.
Her şey var bak.
Bana benziyor eski.
Gremlin.
Aa, Gremlin. Bak şimdi <laughs> bak bak. Buna bir damla su dök. Neler olabileceğini biliyor musun? İzledin mi bu filmi? Bir damla su. Şu şirin yaratık var ya, öyle bir canavara dönüşüyor ki, haksız mıyım abi?
<laughs> Evet, eskiler biliyor abi işte.
Evet abi. Görüyor musun? Street Fighter iki. Biri çıkmadan ikisi çıktı. Çok ilginç bir oyun. Çok iyidir ama ben Mortal'cıyım. Mortal Kombat'çıyım ben.
İki de burada.
Oo, Tiger Uppercut. Neydi ismi? Tiger Uppercut. Hareketini bile biliyorum. Unuttum ya.
<laughs> Abi Atari salonuna gittik şu an yalnız.
Evet bu da şey Balrog. Ezbere. Sadece şunu hatırlayamadım ya. Sagat, Sagat, Sagat.
Abi ne hafıza var sende ya.
Abi abi bununla büyüdük oğlum.
Çok iyi ya.
Yani Street Fighter'la büyüdük. Şimdi bu, buraya gelelim abi.
Abi burada yaklaşık yüz tane Marvel Select figürü var. Marvel Select'i pek toplamıyorlar. Marvel Legends daha ağırlıkta.
Niye?
Marvel Legends biraz daha fiyatı uygun, daha küçükler, daha çok eklemli ve daha çok çeşitli oldukları için onu daha çok topluyorlar.
Ha. Daha çok eklem, daha çok oyuncak gibi oluyor.
Aynen. Ya pozlama yapmak istiyorlar.
Evet, aynen.
Fotoğraflıyorlar. Şöyle falan hareketler.
Evet, evet, bu, aynen.
Bunlar fazla eğilip bükülmüyor. Ve daha böyle gerçek gibi duruyorlar. Legends'ın yüzü daha iyi ama.
Bu D C değil mi ya?
Apokalipse.
Evet.
D C. Bu nasıl girmiş buraya abi? Evrenler birbirine girmiş.
Abi boyu yüksek ya, sığmadı üst raflara.
Ha.
Bunlar
Ama zaten bunun Marvel versiyonu da arkada.
aynen.
Thor, şey Thor diyorum.
Tamam.
Thanos. Şimdi Iron Man'in birçok kostümü var. Gerçi yüze yakın kostüm var.
Hulkbuster var.
Hulkbuster, Hulkbuster.
Onu biraz daha büyük yapabilirler. Yani normal ebatı şöyle bir şey onun normalde.
Tabii bunun daha büyüğü olması lazım.
O yüzden puanlarını kırdım. Kaptan Amerika rafımız var. Red Skull, Kış Askeri, Falcon. Kaptan Amerika'nın farklı versiyonları var.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bir Kaptan Amerika'ya değinecek olursak. Son filmi izledin mi?
Evet evet izledim. Sinemada izledim.
Evet abi.
Ya
Abi Kaptan Amerika filmi çekiyorlar. Filmde Kaptan Amerika yok. Olacak iş değil. Bunlara lütfen dikkat edelim yani.
çok tuhaf şeyler yaptılar ya.
Kaptan Amerika daha devam ederdi. Benim adam zaten belli. Örümcek adam. Şurada takılıyor. Peki buradaki en nadide hani Marvel serisinde
Vallahi şu Doktor Ahtapot pek benzemiyor ama Doktor Ahtapot'un çizgi roman hali. Bu yok ya. Benden başkasında bunu görmedim.
hangi çizgi roman ya?
Çok eski bir versiyon bak. Kollar falan. Bunların içinde bu arada metal teller var. Kollar şekil alıyor.
Ha, şekil alıyor. Ha, çok iyiymiş.
Bunu da internetten buldum. Dolandırılacağım sandım. Gönderdim parayı, adam gönderdi bunu gerçekten.
Harbi mi? Çok iyiymiş ama. Çok iyiymiş yani. Vay be.
Baya eski nadir figür. Select'ler pek fazla çeşit çıkartmıyor. Belki Select tek Doktor Ahtapot budur.
Olabilir. Çok iyi figür. Yani bir kere hareketin sabit kalması çok iyi. Simbiyotlar var. Neydi bunun adı Musab? Crash.
Carnage.
Ha, Carnage.
Carnage. Carnage.
Carnage.
Aha, evet. O da evet, o zaten Spider-Man'in en büyük düşmanlarından biri.
Mesela bu da çok aranıyor.
Aynı zamanda hocası. Kolu yok bunun normalde. Şu tipin adı neydi Musab? Gri Hulk'un arkasındaki adamın adı. A ile başlıyor.
Abomination.
Ha, Abomination. Ha, Abomination. Evet. Aa, alırım seni Musab.
<laughs> O da Hulk'u Hulk'u ne dövdü ya o.
Adamın asabını bozma. Abi ama Hulk'un iki katı o ya. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İlk dalga Marvel serilerinin en iyi filmlerinden biri hangisiydi biliyor musun? Kesinlikle Galaksinin Koruyucuları.
Oo.
Müthiş film.
Güzeldi.
Yani gerçekten çok iyi filmler yani.
Evet ya, esprisel şeylerde yaklaşıyorlar ya.
Evet evet. Aynen. E Marvel o zaten abi.
Bağlı.
Marvel'de komedi vardır yani.
Galaksinin koruyucularından pek bir şey toparlamadık. Star-Lord var.
Bir Star-Lord vardır ama.
Star-Lord var zaten. İşte Raccoon var.
Aynen, Rocket Raccoon var. Baby Groot var.
Bir de şey var. Ha, Drax var. E zaten sadece şey yok ya. Abla yok.
Aynen.
Ablanın adını unuttum. Gamora, Gamora.
Evet.
Burada bir Harry Potter yatıyor.
Aa, benim çocukluğum buna çok benziyor.
Ya benim de gözlüklerden benziyor. Normalde yuvarlak.
Ya benim sa- saçlarım da böyleydi.
Öyle miydi?
Tabii hatta bak alnımda yara bile var.
<laughs> Birebir.
Gör, biliyor musun?
Ben hatırlıyorum abi.
Musab bir vururum sopayla.
Bir çubuk lazım.
Var var. Harry Potter'ın çubuğu var bende. Harry Potter'ın çubuğu var değil mi bende? Yok mu?
Harry Potter'ınki bende.
Peki ne diyerek şey yapıyor?
Değişiyor büyü. Expelliarmus, Expelliarmus, Stupefy,
Ağzına ağzına yüzüne.
Büyü, evet.
Shopify var.
Incendio.
Shopify.
<laughs> Büyüye göre değişiyor, çok iyiydi ya.
Değişiyor.
Shopify deyince şarkı söylemeye başlıyor Musab.
Shopify.
Çocukluğumda yani böyle sıfır on iki yaş arası iki kadın için kavga ettim.
<laughs> Geliyor.
Birincisi Beverly Hills diye bir çizgi film vardı.
Duymuştum evet.
Orada Lark diye bir karakter vardı. Etütteyiz o zaman. Dediler ki bir, bir çocuk işte Lark çok güzel. Nasıl güzel? Bir dövdüm çocuğu, beni etütten attılar. <laughs> Diğeri de şimdi gösteriyorum sana. April O'Neil. April O'Neil.
Abi zevklerimiz tartışılıyor. Ben, yani zevklerimiz aynı. Ben de Apple'ı çok seviyorum.
April O'Neil candır.
O bin dokuz yüz seksen dokuz ilk versiyonu bu arada.
İlk versiyon. Bunlar bak ya bak şeyler. Burası Ninja Kaplumbağalar değil mi? Tamamen Ninja Kaplumbağalar.
Evet. iki, iki vitrin Ninja Kaplumbağalar.
Evet. İlk gördüğümüz Ninja Kaplumbağalar böyleydi. Leonardo, Shredder var. Ninja Kaplumbağalar. Bence senin en güçlü olduğun yer Ninja Kaplumbağalar. Ben sana söyleyeyim.
Bu doğru olabilir. Bak tepedeki de mesela açılıyor, oyun alanı oluyor.
Hmm, evet biliyorum onu.
Bu otuz santimlik o da.
Leonardo değil mi o?
Aynen. Onlar bir bölü altı ölçekte üretildi. Nadir şeyler pek bulunmuyor. Ben bir tanesini bulabildim.
Bu kim?
O Ron Weasley, Harry Potter'ın kankası.
Harry Potter'daki.
Bir şey olmaz.
Ha, orada işte Musab'ın uzmanlık alanı.
Ora benim uzmanlık alanım oldu.
Harbi mi?
Harry Potter'daki çubuklar, mubuklar hep Musab'ta. Hepsinin bilir. Bu, bu gerçi elinde içecek var.
Onu ben koydum.
Normalde. Bunun çubuğunun adı ne Musab?
Onun çubuğunun özel adı yok. Özellik olarak kırıktı bir filmde. Yaptığı büyü geri tep- tepiyordu. Gilderoy Lockhart'ın hafızasını kaybetmesine sebep olması da bundan.
Cabası.
O hafızasını kaybedip sana kazandırmış. Ne hafıza vardı ya.
Abi ya işte insan ilgi alanı. Ben de biraz öncekileri saydım. Bir şey söyleyeceğim. Biri geldi. Selamun aleyküm. Mesut aleyküm selam. Burayı sat bana dedi bu şeyi. Ninja Turtles'ları.
Abi şöyle söyleyeyim, yani fiyatından fazlasını bile verse satmam. Çünkü hani bulunmaz ya.
Kaç senede topladın?
Çok sürdü ya. Yıllar sürdü. Çünkü şu kaplumbağalarla benim bebeklik resmim var. Fotoğrafı var.
O kadar.
Elimde bu var.
İlk, ilk versiyon. Bu olayda kutu önemli değil mi abi?
Yani kutulu olursa tabii daha koleksiyon değeri taşıyabiliyor.
Değil mi? Burada kutulular var.
Bunlar çok zor bulunan ürünler. Bir tane oyuncakçının deposundan aldık bunları. Bak.
Nasıl buluyorsunuz bunları? Benim aklım almıyor ya.
Ağırlığına bak.
Oha baya baya ağır yani.
Bak dört kollu Shredder. Karanlıkta kılıçları fosforlu parlıyor bunun.
Parlar ha. Musab da parlıyor karanlıkta. <laughs> Bir de bak Musab senin gibi çok yüzlü.
Duruma göre, ortama göre.
Evet. Asıl şurada bir şey dikkatimi çekti. Splinter'ın seko hali.
<laughs> Eyvah eyvah.
Etli butlu Splinter.
<laughs>
Hiç böyle Splinter gördün mü Kaan?
Hayır abi ama dediğin öyle.
Benziyor mu Seko amcana?
Evet.
Bunu da not alın.
Fast food versiyonu gibi olmuş. iki bin on sekizde böyle yaptılar niyeyse.
Çok ayıp ya. Her şeyle de oynama ya.
April'da siyahi yaptılar bu sezon. Yani
Neyse bu, bu konulara
Oo.
konu, konu, konu karışık.
girmeyelim.
Harry Potter'da da Snape'i siyahi yapıyorlardı.
Oğlum Maske Snape'i vazgeçtiler. Vazgeçtiler.
Vazgeçtiler. Şimdi yeni söylenti var.
Ya
Voldemort'u kadın yapacak.
Ya abi işte her dönemin bir modası oluyor.
Neler?
Bu, bu zamanlarda da moda bu. Ama abi ben, yeni bir şey çıkart abi. Yani niye Harry Potter bozuyorsun? Ki bak ilk Ninja Turtles arabası. Bununla uzun süre gittiler. Bunu April çok iyi kullanırdı.
Açabilirim onu. Bomba atıyor. Hot Wheels versiyonu. Kapısı açılıyor, silahlar yukarı aşağı hareket ediyor.
Ya bir de bunun, bu detaylar var Musab. Hani anladın mı?
O, oynar başlık dediğimiz.
Oynar başlıklı. Onlar çok önemli. Şimdi
Şöyle kapı açacak, bomba atacak şimdi bak. Hazır mısın?
Hı.
Dın dın dın.
Bomba kırıldı.
Biraz fazla o radara düştü.
Bir tanesi bana geldi.
Al işte bak.
Bomba geldi.
Şöyle göstereyim.
İster misin Musab?
Sağ ol abi. <laughs>
Tamam. Güzel güzel ya. Seviyorum bu dünyayı. Abi şimdi ikinci hastalığım. Yani gerçekten seviyorum o, o dünyayı da seviyorum. Musab D C G.
Ne zaman öyle bir şey oldu ya?
Batman aşağı, Batman yukarı, ka- kara kara adamlar.
Ha, Batman severim.
Geceleri gelsin. Zaten bu da öyle. Gece üçte, üçte, dörtte sokaklarda fink atıyor.
<laughs> İşte.
Gerçekten.
Doğru mu?
Bazı zamanlar olmuştur yani.
Ama inceden bir süper kahramana da benziyor. Karakteristik bir yapısı var.
Hangisine? Ben sana söylüyorum.
Ya hayır sen söyleme abi ne olur ya.
Eyvah, sıkıntılı bir şey gelecek.
<laughs>
Şimdiki halini düşün. Missus Marvel.
<laughs> Ya neler söylüyorsun?
O da kısa saçlı şu an. O da sa- sarışın, o da mavi gözlü.
<laughs> Neler söylüyorsun?
Ben alıştım. De- derim kalınlaştı benim abi. Öyle şey.
Bir dakika, bir dakika. Bulalım.
Bu olacak yani.
Ama sende suç. D C G olunca böyle oluyor işte yani.
D C'ci de değilim ki. Marvel'ı çok severim. Bütün filmlerini izledim Endgame'e kadar.
Yok şey, Endgame'e kadar mı?
Endgame'den sonrası bende film koptu biraz.
Ha, yok canım, o zaten Endgame'den sonrası çöp ya.
Biraz uzaklaştım ondan sonra yani.
Ay ya zaten çocuğa döndü yani.
Al sana Endgame.
Bak işte Endgame bu. I am Iron Man. Bunlar Hot Wheels'ler. Şurada ya bu evde en değerli şey ne?
En değerlisi maddi olarak şu siyah kutunun içindeki araba.
Neymiş o ya?
O limitli üretim.
Niye öyle sergilemiyorsun onu?
Ya inanır mısın? Yani bir yer lazım. Başka bir odaya geçeceğim şimdi yeniden raflar.
Ha, en değerli ürün yani. Niye en değerli ürün bu?
Çünkü bunlar farklı bir kategoride. Üst segment olarak geçiyor. Limitli üretim. Akira Nakai diye bir Japon abimiz var. İnternette body kitleri tasarlayan, kirpas içinde giyinen bir adam vardı. Onu yapmışlar oraya. Araç da zaten çok özel. Sağa sola açılıyor arkası.
Araç zaten dokuz yüz on bir.
Aynen. Yurt dışından getirmesiyle otuz beş bin lirayı bulabiliyor.
Gerçi dokuz yüz otuz diyor. Başka bir şey bu. dokuz yüz on bir değil. Büyük ihtimalle bu yarış segmentleri falan var ya böyle ultra.
Evet. Ya R L C modeller oluyor. Onlar pahalı.
Ne kadar bu?
Ya yurt dışından getirmesiyle birlikte ya otuz beş bin lirayı bulur.
Hadi ya.
Aynen. Hatta bir satıcıya sormuştum.
Peki bu satmak istesen?
Ya illa alıcısı çıkıyor. Çünkü gruplar var. Orada büyük koleksiyoncular var yaşça da. Aradığı şey bu oluyor mesela. Hemen alıyor adam.
Hiç sattın mı bugüne kadar koleksiyondan bir şey?
Ya aslında kendi koleksiyonumdan satmadım ama fazla arabalar geliyor.
Fazla. Hı hı.
Mesela ben yetmiş ikili koli alma olayım var benim. Onlar çok fazla.
Nasıl?
yetmiş ikili her ay çıkıyor bu Hot Wheels.
Hı hı.
A kutusu, B kutusu, C kutusu.
Hepsini alıyorsun.
Hepsini koli koli aldığım için bazı kolilerde aynı arabalar çıkıyor. Bazılarını hediye olarak gönderiyoruz çoluk çocuk. Bazılarını işte satıyorum.
Ve satıp yeni başka bir şey alıyorsun yani.
Çünkü evde yer kalmadı. Bak banyo, küvet yok.
Göreceğiz şimdi. Şu neymiş ya?
O daha açılmamış Mini G T'nin üç tane yarış aracı var içinde onun.
Açalım mı?
Açalım. Açalım.
Ya bunlar yani naylonda kalması önemli bir şey mi?
Aç. Yok canım aç gitsin. Ben açacaktım zaten de bugüne nasipmiş. Daha güzel oldu seninle.
Sen aç abi, ben şimdi.
Ha sen aç. Hayır. Hayır. Ben hep bütün gün araba açıyorum zaten.
Haydi bakalım.
Araba açılımı yapıyoruz şu an.
Evet abi, şu an çok heyecanlıyım.
Emre'yle de açtık böyle bir şey.
Açtınız mı?
O da bir şeyler hatırlamıyorum şimdi. Güzel bir şeyler açtırmıştı. Bir kere Porsche zaten benim çocukluk hayalim abi. Araba Porsche'dir benim için.
Onun yeri ayrı ya.
Porsche vardır. Bir de diğer arabalar vardır benim için her zaman.
<laughs> Nasıl açılacağını da bilmiyorum ha. Ben de şu an ilk defa bakıyorum.
Mini G T dokuz yüz altmış üç.
Üç tane aha baklava dilimi gibi çıktılar.
Evet gerçekten ha.
Bunun premium olduğu çok belli ya.
Değil mi?
Renkleri farklı hepsinin.
Farklı farklı, hepsinin farklı.
Araçlar aynı.
Bunlar şey aracı ya.
Hı hı, o yarışlar dönüyorlar ya.
Yarış aracı bak. Bunları açmayayım değil mi?
Aç canım, istediğini aç aç ya.
Açayım mı?
Tam yetki geldi. <laughs>
Aç canım, buradaki ya hepsi açılacak ki zaten. Mesela bunlar da açılacak. Ben kutuda sergilemiyorum. Oyuncak kılıç <laughs> açma.
Olur. Ya şu araya soksak sanki şey yaparız diye düşünüyorum.
Oyuncak kılıçla evet evet oraya ittireceksin.
Yani şu, anladın mı? Şu şurayı kesersek bir tanesini açalım. Gösterelim nasıl bir şey olduğunu. Kaç tane araba var?
Abi abartısız beş altı bin tane rahat vardır. Sen Cem Yılmaz'ın muhabbete döndü. üç mü beş mi? dört mü?
Yani çok güzelmiş be.
O derece. Güzel, güzelmiş harbiden ha.
Çok güzelmiş.
Harbi iyiymiş ya bu.
Yani rengi mengi falan çok güzelmiş yani.
Minicikler biraz daha hassas oluyor. Mesela bunların aynaları var. Dokunsan kırılıyor.
Bu da öyle.
Aynısı var mı bunda?
Bak.
Ha evet evet dokunduğundan gidiyorlar.
Bak. Şey yani gerçekten biraz zorlasan gider. Bak geliyor Musab. Hazır mısın? Ha iyi. Bir yere çarpmadan durdu.
Ya <laughs> baksana buraya.
Aynen.
Çok güzel yerde
<laughs>
<laughs> Aynen.
durdu bu.
Ayarlasan olmaz ha.
Abi bir kutu da açmadık demeyiz ya. Bunları sen açarsın abi artık, daha onun keyfine sen varırsın.
Mesela bak direkt yakaladın. Hot Wheels Premium Porsche. Güzel bir model.
Çok güzel.
Onun bir de mini G T'si çıktı pembe. Burada iki yüz yirmi tane premium var. Bak şuradan şurası premium hepsi.
Premium dediğin?
Premium'un çok kısa özetleyeyim. Al herhangi bir arabayı. Bu arabanın farkı mesela tekerlekleri kauçuktur. Altı üstü metaldir.
Ha.
Diğerleri plastik.
Plastik. Bu ne?
O neydi? Lo, La, Lancia'ydı galiba. Lancia olabilir.
Baksana.
İlginç bir model çıktı.
Görsem araba demem yani.
Cybertruck'ın spor versiyonu gibi bir şey.
Evet, aynen spor versiyonu gibi. Aa bak.
Bunlar yine film araçları.
Bu zaten Thunderbird herhalde bu.
O Barbie'nin Corvette'i bak. Onun oraya bak bir altısının
Aa harbiden bak.
<laughs> Yine geldi.
Büyüğü, küçüğü. Gördün mü?
Daha büyüğünü de bana herhalde.
Herhalde canım inşallah pembe pembe Serkan amcanla beraber.
bir tık büyüğüne binersin. Abi şunu da bilirsin ama hiçbir şey demeyeceğim artık. Al bunu.
Bunu ben de bilemedim.
Toy Story'deki oyuncaklar canlanıyor ya,
Ha evet doğru
Aa
oradaki
doğru.
evet.
kumandalı araç.
Bir kere zaten bu hikayeler güzel. Hani bu araba buradan. Bu ne ya?
Oo abi o çok fena bir şey. Hatta onun şunu şuna bakalım.
Ha bak.
Ahşaptan yapılmış hali o.
Evet. Ne bu?
Abi bu Disney'in bütün filmlerinde geçen Pizza Planet aracı. Toy Story'de de geçiyor. Bunun özelliği her animasyon filmde bir yerde gözüküyor bu.
Bir yerden geçiyor.
Aa biliyorum bunu.
Disney Pixar'da bile bu araba geçiyor. Ya şurada mesela karışık majoretler var mesela. Şunların hepsi majoret, süspansiyonludur bunların.
Süspansiyonlu.
Evet, herhangi birini al.
Bak üstü de açılıyor. Bir de süspansiyonlu. Mesela bak alalım başka bir Hot Wheels alalım. Onda bunda o süspansiyon yok, görüyor musun? Abi hepsi ayrı dünya. Bayılıyorum ya. James Bond'un ünlü Aston Martin'i var. Bu arkasından yağ atıyor, mermi atıyor, bir şeyler atıyor.
Hmm. Silahları bak önüne çıkmış.
Aa evet. Neyse başka dolaba geçelim ya. Burası doksanlar diyebiliriz arkadaşlar. Yani benim çocukluğuma denk gelen.
Hiçbir şey olmaz, devam et.
Abi herif kırdı.
<laughs> Nazar.
Koleksiyonu kırdı oğlum herif. Neyi kırdın lan?
E sen şimdi nane yemedin.
Na
<laughs> Ha, tam
Ne
neyi yemedin lan?
düş düşürdüğü şeye bak.
kadardı? <laughs> Uçuyor da o.
Bak Musab. Haydi.
Kanki o Zaman bir dakika bak.
İşte işin rengi değişti.
Doğaüstü bak.
Sana bir abrakadabra yapsın Musab çubuğuyla.
Aynen öyle.
Çubuğuyla sana bir abrakadabra yapsın.
Ama Uras abi her işte bir hayır vardır. Madem düşürdü sen de Harry Potter seviyorsun, al bu sana hediye. At cebine at.
Aa. Ben düşürdüm ama ya.
At kardeşim, kime niyet kime kısmet. Bak.
Var ya burada bir dümen var. Ben sana söyleyeyim, bu herif bununla görüşmüşler.
Tezgah lan bu.
Tezgah, bildiğim tezgah.
Abi bak Ford Anglia. Uçan araba.
Uçan araba değil mi bu?
Al büyüğü de var orada bak, arkada gördün mü onu?
Büyüğünü de ister misin Musab?
<laughs> bir lira farkla.
<laughs> Ha?
Bir görelim onu da. Ha çok arkada.
Şurada.
Gördüm.
Evet alırız şimdi, bakarız.
Ron'un oturduğu araba.
Tamam, doksanlara geri dönüyoruz. Bu Allah
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok mutlu
Güle güle bin.
senden razı olsun.
oldum vallahi.
Güle güle kullan kardeşim. Şimdi bunlar G I Joe'lar. Ee, en baba G I Joe hangisiydi? En ünlü G I Joe'lardan biri buydu zaten.
Snake Eyes.
Değil mi? Bu, bu bayağı ünlü.
Evet. Arkada eskiler de var, yeniler de var. Yeni versiyonlar. Yani bir bin dokuz yüz doksanlar bir de yeniler var. Burada iki nesil.
Evet. Bu şeye benziyor. Musab'ın hatuna. Scarlett Johansson'a benziyor.
Ha Black Widow.
Evet. Aa Musab. Bir şeyler var ama bunda ne oluyor? Bu,
Abi soru işaretlerine miktar fırlatıyor da adamın gözüne falan gelmesin. Bilmiyorum nasıl atılıyor.
bu fırlatamadım.
Vallahi şükür çok sevindim.
Evet.
<laughs> Bu arada bunlar bin dokuz yüz seksen yedi, onu da söyleyeyim yani.
Aa Musab.
<laughs> Yine sana döndü.
Dede. Evet, Dede Simpson.
Simpson mı bu? Ha.
Bak set burada.
Simpson'ların dedesi.
Yan yana oturmuşlar bak.
seksen yedi yılında.
seksen yedi, ben beş yaşındaymışım. Var ya, Power Rangers çok güzeldi.
Şunu kafasını bir açalım istiyorsun.
Kafasını açıyoruz Power Rangers'ın.
Bu siyahi, bir de bunun beyaz versiyonu vardı.
Hayır.
Nerede o?
Burada yok şu an.
Bak. Hop. Çevirdik. Abi çok iyiymiş. Aa! Bak. Bak şimdi. Kim geliyor? Çirkin çirkin düşmanları vardı ya bunların. Böyle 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 böyle.
Evet.
Hop, Power Rangers.
Vay. Bu arada gerçekten çok güzel
Go go power.
Go go.
oyuncakmış ya.
Evet, güzel oyuncakmış. Batman'ler var. Bunu tanırsın, bunu tanıyorsun. Bir D C hayranı olarak.
E tabi.
İçinde kim vardı?
Ben Affleck.
Evet, Ben Affleck.
İlk Action Man'ler bunlar yani.
Ha, ilk Action Man, pardon.
Aa Action Man benim çocukluğumda vardı ya.
Ve kıyafetli bak.
<laughs>
Ee, sadece isim olarak bilirim.
Şey güzel. Bak kıyafetler, evet kıyafetler güzel. Gerçek yani bak. Mesela buradakiler gibi değil. Plastik bunlar. Bu bayağı bildiğin bir kreasyon. Kumaşla dikilmiş falan. O.
Astronot Action Man onun uzay aracı yani Ay'a indiği araç da banyoda.
Aa, saçın eline bak.
Oha.
Saç.
Vallahi oha.
Bunların
Ya şu kafada Serkan amcanınkinden fazla saç var. Gerçekten. Vay be. Ben gerçek saçlı oyuncak görmemiştim. Erkek oyuncak özellikle yani. Troller bunlar zaten e, bizim doksanlı yıllarda çok moda olmuştu ama asıl doksanlı yıllarda bütün dünyayı sarsan bir şey var bu dolapta. Bulabilir misiniz? Bir baksanız hadi, hepiniz gençsiniz. Bu dolapta, bu dolapta bütün doksanlı yıllarda bütün dünyayı sarsan bir şey var.
ben buldum ama söylemeyeceğim.
Hmm.
Ben o yüzden buldum.
Frankenstein mi?
Alf.
bin dokuz yüz seksen sekiz.
Türkiye'ye doksanlarda geldi.
Aynen sırtında yazıyor.
Alf. Kedi yerdi bu. Kedi yemeye çalışırdı. Evin kedisini yemeye çalışırdı sürekli.
Yani.
Bende bu hiç yok.
Alf yok mu sende?
Hiç hatırlamıyorum.
Aa abi
Aa.
Bende var, ben izliyordum bunu.
Alf.
Sen kaçlısın?
yedi doksan yedi değil mi?
Ba- başka bir şey.
Sonradan izlemişsindir.
Olabilir.
doksanların başıydı çünkü Türkiye'ye gelişi.
Ben sekizliyim işte zaten. Bizde yoktu.
Bunlar ya burada da iki binden fazla Kinder var sol tarafta ve burada toplam.
Bunlar Kinder oyuncakları mı?
Yani sürpriz yumurtadan çıkan aynen.
Bunlar hariç.
Üstler Lego Marvel. Bunların hepsi de Kinder eski oyuncaklar doksanlı yıllardan.
Abi artık sürpriz yumurtalardan bu kadar güzel oyuncaklar çıkmıyor.
Ya hepsi çok detaylı.
Ya bunlar Casper. Bak.
Fo- fosforlu parlıyorlar karanlıkta.
Hmm, görüyorum.
Dur bakayım.
Gördüm.
Heh, bak belli oluyor parladığı.
Evet, netleyemiyor ama parlaklığı görünüyor.
Hı hı.
Mesela bak çok bak Kinder yumurta satan bir ayı. Yani detaylara dikkat. Çok güzel detaylar var.
Kinder yumurta satan ayı.
Mesela bak şundaki detay abi bu ne, neyde var yani bak kendini elinde tutuyor.
Oha.
Yani tuhaf bir cümle oldu ama.
Öyle öyle. Bak görüyor musun?
Oo.
Ya gerçekten o, o, o kalite çok şey oldu.
Güzel oyuncak.
Çok. Bunlar da.
Şu seri çok güzel Looney Tunes'un.
Evet.
Abi bunlar da yine çok özel Kinder ya sürpriz yumurta oyuncakları.
Zaten.
Bak Yüzüklerin Efendisi'ndeki Smeagol'a kadar yapmışlar.
Bu ne ya?
Onlar metal asker.
Bunlar bu, bunlar da mı sürpriz yumurta?
Hepsi.
Hadi ya.
Yüzüklerin Efendisi.
Aa! Evet, Sekom çok beğenirdi bunu. Abi detaylara bakar mısın?
Ne kadar detaylı.
Gerçekten. Yani dişlerine, kulaklarına, saçlarına kadar. Bence buradaki en paha biçilmez yer burası. Niye? Çünkü bunu seçip gidip dükkandan alamıyorsun.
Evet.
Sürpriz yumurta alacaksın. İçinden ne çıkarsa. O yüzden bayağı değerli olsa gerek burası.
Evet. Ya bunlar antika pazarında da bulunacak şeyler değil.
Evet.
Çünkü tabii canım bak bir tane oyuncağın birkaç tane parçası oluyor.
Satışı yok bir kere.
O parçaları da tam bulman imkansız yani. Ya koleksiyoncudan alacaksın ya da çok bekleyeceksin ki parçasını bulasın.
Mesela şu...
Bak bir şey olmaz. Havada yakalarım. Ne, bunun özelliği neydi? Şimdi bak. Şam,
Allah para gördün mü Musab, gördün mü?
şam, bu
Dur dur bayıldım ona, onu bir de bak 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 hazır mısın?
Hı hı.
Şöyle bir.
şampanya patlıyor.
<laughs>
Burada da bir detay var. Şampanyada iki bin yazıyor. Milenyum yılına özel çıktı bu Kinder.
Aa, ben Milenyum'a Serkan amcanla beraber girmiştim. Bütün bizim altı yedi kişilik grubumuz, biri vefat etti.
Düzelteyim.
Ediz diye bir arkadaşımızın evinde Çağla Şikel diye tezahürat yaparken. Abi o zaman Çağla Şikel çok ünlüydü. İşte o çıkmıştı, işte balonlar malonlar falan. Biz de laylara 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 lay lay Çağla Şikel diye Milenyum'a girdik. Gerçekten enteresan bir anı.
Abi gerçekten ben de hatırlıyorum. Anneannemdeydim. Hülya Avşar vardı.
Gördün mü iki bini? Çok güzelmiş.
Bak Fred Çakmaktaş, Tweety, Ayı Yogi'deki adam, işte Lola Bunny.
Evet, bekçi.
Bunların hepsi var. Arkada Simpsonlar var yine. Onlara ulaşmak bile imkansız bak.
Aa evet.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki Bilbo Baggins
Ne bu kadar alakasız bir şeyin içinde öyle.
Ama çok da
<laughs> yaptırmış.
Evet evet çok güzel duruyor.
güzel duruyor hepsinin arasında.
Kitap okuyor.
Aa bak Musab.
Üst üste biniyor onlar.
Ne geliyor?
Bak hadi bakalım.
Bak.
Seversin.
Al.
Nedir o?
Yapalım mı abi, ister misin böyle bir şey?
Musab'la ikiniz yapın işte sarışın.
Ha, bu Merry ile Pippin mi?
<laughs> Düşünsene bu
Abi çok güzel.
Çok güzelmiş ama ya.
yumurtadan çıkıyor abi. Düşünsene bunu ya.
Peki şunu hatırlıyor musun Musab?
Ha tabii.
İsmini hatırlamıyorum da İnanılmaz Aile'deki
İnanılmaz Ailede babanın arkadaşı
Evet.
yani çok iyi bir Aragorn var galiba orada.
Buz Adam. Peki bunu hatırla, bunu hatırla. Hadi, hadi bunu da hatırla.
Ya ben bunu hatırlıyorum ama çıkaramıyorum. Bir
Hatırlayamadım onu ya. Hatırlayan varsa o karakteri bir yazsın.
Abi o da abi çok zor bir karakter.
Ben hatırlayamadım. Çok ünlü ama.
Aynen.
Bir de bak şunlar bizim çocukluğumuzda çok moda olmuştu. Bunun içine su koyuyordum. Fışt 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 diye ağzından gözünden arasından burasından su, su atıyordu. Bu çok moda olmuştu bunlar.
ben hatırlıyorum bunları.
Ne günlerdi ya.
Bizde de vardı.
Bu arada ne oluyor ya da Mesut'un yanına gelmişti ama.
Evet evet. Onlar geldiğinde beş tane vitrin vardı. Şu an on iki tane vitrin var. Ve o da kapasitesini doldurdu.
Sen.
Büyük ihtimal yan odaya da geçeceğiz yani.
Ya on yedi vitrin daha fazla görmüş oluyoruz.
Evet, en güncel hali bu.
Bizim Fırat'la Ceyda'nın videosundan.
Bambaşka şeyler eklendi.
Evet bak bunlar oradakilerin büyükleri.
Yani öyle diyebiliriz.
Yani çok benziyor. Ghostbusters var.
Ya buradaki oyuncaklar aslında çok nadir bulunan cinsten. Bunların hepsi hamburger oyuncağı.
Hı hı.
doksanlı yılların figürleri var. Paketinden yeni açtığım figürler var. Mesela yirmi beş yıllık paketinden açıp buraya koydum onları.
Buraya koydum. Şurada şeyler var. Bak bütün Fast and Furious'un burada çıkan, yani bu, bu boyda çıkan bütün arabalar demiştin değil mi?
Evet evet bir otuz iki ölçek, bunları da yurt dışından getirttik. Seri bu kadar. yetmiş yetmiş beş tane galiba arabası var.
Burada kaç tane var?
Vallahi bilmiyorum ki yetmiş beş tane vardır herhalde.
Peki bir, bir şey söyleyeceğim. Tek tek almaya kalksan.
Abi şöyle söyleyeyim, bunlar şu an satılmıyor ama bu ölçekte bu markada arabalar şu an yedi yüz ila bin lira arası değişiyor. Ama mesela şunu iki bin lira da veren olur, üç bin lira olur yani.
Bir şey söyleyeceğim. Biz en başta Mesut'la muhabbet ederken sen dedin ki burada üç milyon T L civarında. Oğlum sadece yüz elli iki yüz bin lira burası.
Değil mi?
Burası üç milyondan fazladır.
İşte hiç hesaplamadım ya, fazladır evet. Burası zaten bu kinderler zaten üç yüz dört yüz bine yakındır.
Paha biçilmez. Tabii tabii canım. Yani ben size söyleyeyim, burada yedi sekiz milyonluk koleksiyon tarafından bakarsan oyuncak var.
Ya bir hesapla.
O yüzden kilit neden var? <laughs> Bu arada bir gelsene Musa. Oraya bir bakalım mı? Gerçekten bu arada arkadaşlar sığmıyoruz yani eve. Mesela burada banyo var. Banyoya bir giriyoruz. Kapılar açılmıyor oyuncaklardan.
Kapının arkasına it, onlar açılır. Bak Disney arabası demiştin sen bu arada, bunları gör.
Aa,
Kutudan çıkana bile şey.
Aa bak bunu ben çok severim.
Lu, Lu, Luigi, Luigi.
Ama asıl benim sevdiğim nerede bu?
Guido.
<laughs> Evet. Sonra
Şey bile var. Yolda karşılaştıkları araç bile var.
dur bakayım. Şu zaten bizimkinin küçüğü.
Aa.
Ha, Şimşek McQueen değil mi o?
Evet, Şimşek McQueen'in küçüğü. Bu yine Ninja Turtles galiba.
Büyük ihtimalle. Ninja Turtles'ın bir şey yok, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Cam kırıldı ya. Aa Musab. Ne bu?
Aa güzel ha.
Yakıştı bir tık.
Aa şeye de az kaldı ha.
Var onun.
Cadılar Bayramı'na. <laughs> Musab'ların köyde her sene.
Haberlere çıkan köy bu köy mü?
Evet kutlanır.
Koşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar böyle.
Kutlanır aynen. Aa bu çok güzelmiş. Bu ne?
O da Tenten'in, Tenten var ya.
Aa hatırladım. Tenten'in çöldeki hali bu.
Evet.
Abi baksana.
Oo.
Tam senlik, bu senin sektör.
Vallahi ya.
Bak bu böyle şeyler var mesela.
Bu Bruder'in en uzun tırıdır bu.
Bu neyin?
Bruder markasının en uzun tırı, en büyük iş aracı.
Ya bu evdeki her oyuncak bir şey aslında değil mi? Yani bir, bir şeyin bir şeyi.
Yani hepsinin öyle Barbie minibüsleri var ta aşağıda.
Abi her yer oyuncak bak.
O da bambu fırlatıyor. Arkada bir tuşu var onun. Kolunu kaldırıyor. Öyle.
Bak görüyor musun?
İndi abi.
Harbi mi? Kaldıralım. Bak indiriyorum. Abi çok...
Bir şey atacaktı, atamadım.
Düşün. Abi her yerde bir şey var.
Vallahi bunları ben...
Bunlar iki bin, iki bin on sekizden kalan kolalar.
Musab hatırlıyor musun? Abi dedik ki bize bunlardan geldi.
<laughs>
Dedik bunları saklayalım. Yani yarın öbür gün para eder, bir şey olur, koleksiyon.
<laughs>
Bir gün abi pizza yiyoruz. Bir hararet, bir hararet.
Aç açtım deme.
Hepsini içtik.
Abi ne yaptın ya?
Hangi videoda geldiğini hatırlıyor musun bunun abi?
L'Oreal videosunda bizim abi
Evet.
Abi nasıl içebildin ya?
<laughs>
e, çıkır çıkar herkese altı tane vardı zaten. Bizimki şeydi ama bu Adalet Birliği.
Bizdeki LOL'dü.
LOL'dü.
Bu bak şu da mesela aşırı eskidir. Bu niye burada bilmiyorum.
Allah.
<laughs> Introya koyarsın.
Evet abi bak.
Ya bu bak abartısız söylüyorum sana, yirmi seneden fazla arkasında yazar hatta bir yerinde şu.
Bak bakayım.
<laughs> Direkt göt Allah'ım.
<laughs> bin dokuz yüz doksan beş.
Yazar orada. Kaç yazıyor? Bak.
Benden büyük.
Allah Allah, bir saygın olsun adamın açtığın sergini.
Harbi mi? Harbiden abi adamın orasına burasına bakıyorsun ya.
<laughs> Orası.
Yatak odasına gidiyoruz. Abi inanılmaz. Hani o sergilenenler dışında bir o kadar daha oyuncak var.
Bak Disney'in yüz bir Dalmaçyalı'daki kötü kadının arabasının kutuları bunlar.
Aa Musab'ın işte Musab'ın karanlık lateks giyen adam.
<laughs> Latex giyen adam.
Nedir o?
Geceleri lateksini giyip sokaklarda dolaşan.
Tabii.
Action Man motoru.
Oha çok iyi. Gidecek sandım Musab.
Bu da kumandalı tank. Bu da otuz yıllık ya vardır işte. Bu.
Senin işte bunlar sende. Tank yapalım diye tutturdu.
Al bu da senin olsun. Alttan açık ama hiç.
Aa Fast and Furious alttan açık.
Ha, videoda incelemiştik.
Evet.
Abi bir de kendi oturduğum evde de var. Orada da çok fazla var yani.
Bu zaten annesinin valide hanımın evine çökmüş.
Kira parası vereceğim ama.
Aynen. <laughs> Kadıncağız babasıyla beraber, Peder Bey'le beraber bir odada yaşıyorlar. Geri kalan her yerde oyuncak var.
Abi şifreyi onlar da bilmiyor da video izledikten sonra ne yapacağız? Ben şifreyi değiştirmeyi bilmiyorum.
Değiştirirsin, değiştirirsin.
Çok zor. Kitapçıyı kaybettim. Bu evde nasıl bulacağım?
<laughs> Valla en son artık en böyle favori oyuncaklarımızı alıp gösterelim, sonra veda edelim dedik. Seninki bu zaten. Abi adam bunu o kadar zor bulmuş ki.
Abi çok zor abi. Çok zorladı beni. Yurt dışından getirdik.
Kaç paraya satarsın?
Abi yok, on beş teklif geldi, vermedim.
beş dolara ne dersin?
on beş bin.
<laughs>
Kaç?
<laughs> beş dolara ne dersin?
Ya.
Olur.
Öyle bir meme var ya.
<laughs>
Evet, o iyiydi bak, yakaladım beni.
Bu da benimki abi. Çocukluğumdan beri. Aynen.
Spider-Man, Spider.
Dünyanın en salak süper kahramanı.
Ama en çok da bilinen, en meşhuru da o yani.
Evet ama en salağı yani. Böyle güçlerin var. Açlıktan ağzın kokuyor yani.
<laughs> Ama işte genç, aklı başında değil.
Şöyle oturtalım. Bak bunun da orası burası ayrı oynuyor ha Musa.
Bir sürü de yedek eli var.
Var. Evet Mesut, çok teşekkür ederim ağırladığın için bizi.
Ben teşekkür ederim abi. Renk kattın koleksiyonuma.
Estağfurullah. İnşallah daha da büyütür. Daha da istediğin yerlere gelirsin. Kanalını izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ay ne iyi oldu da geldiniz.
Eyvallah.
Sloganımız bu.
<laughs>